Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte suda kopan fırtına deneyi yapacağız. Malzemelerini gösteriyorum.
O neydi?
Bu ne?
Bu bir borcam.
Bu bir borca.
Başka?
Bu bir kovazon.
Kavanoz. <laughs>
Bir kolonya.
Evet.
Bu da bir mum.
Evet, şimdi mumla birlikte anne yardım etsin ya da baba yardım etsin.
Evet. Anne yardım etsin.
Anne yardım etsin Duru'ya şimdi mumu yakmasına.
Evet.
Anne yardım etsin.
Aa, çok korkuyorum.
Mumumuzu yakıp buraya damlatacağız yapıştırmak için.
Yanıyor.
Tamam, şimdi mumumuzu yapıştırdık. Şimdi Duru'yla beraber ben de yardım edeyim.
Yeah.
Biraz ağır, tut bakalım. Su dökelim buraya. Tamam.
Tamam.
Borcamımıza suyumuzu ne yaptık Duru'cum?
Masaya döküldü.
Bir şey olmaz.
Borcamımızı kolonyaya sıktık.
Borcama kolonya sıkmıyoruz. Kavanozun içine sıkacağız kolonyayı.
Tamam. Ben sıkacağım.
Tamam, sen sık birazcık kolonya. Kolonyayı çevirelim şöyle biraz. Her yere gelsin. Çevir, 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 çevir. Her yerine iyice kolonya gelmiş olması gerekiyor. Şimdi tamam, şimdi beraber çevirelim.
Anne, ben yapabilirim.
Mumun üstüne çeviriyoruz. 1, 2, 3.
Anne.
Evet, şimdi Duru'cum bu deneyimizde içeride hava kalmadığı için ne oldu? İçeride oksijen kalmadı, mum söndü.
Evet.
Sular da içeriye doğru ne oldu?
Girdi.
Evet, şimdi deneyimizi dinledikleri için ne yapıyoruz? İzledikleri için.
Teşekkür ederim.
El sallayalım kameraya.